Bursa Milletvekili.
Sena Kaleli.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 426 sıra sayılı Elektrik Piyasası Kanunu tasarısı 24. maddesi üzerinde vermiş olduğumuz önergemiz üzerine söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Bu vesileyle mecliste halen çalışmakta olan, görev yapan ilgili arkadaşlarımızı, kadın milletvekillerimizi ve tüm kadınları 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedeniyle kutluyorum. Keşke ülkemizde stratejik ürün ve hizmetlerin konularıyla ilgili sorumlu mevkilerde hep kadınlar olsa, geleceğimizle ilgili kararları hep kadınlar verse çok daha barışçıl, duyarlı, sorumlu, ilkeli bir gelecek planlardık diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, stratejik ürünlerin içinde en çok ilgilenilen konu enerji politikalarıdır. AKP hükümetleri döneminde değişen enerji strateji ve politikaları diğer stratejik ürünler olan temiz su ve gıda konularını sıkıntıya soktuğu gibi çözüm de getirememektedir. Tüm konularda tıkanıklığın temel sebebi politik yaklaşımlardır. Bu düzenleme enerji sektöründeki pastanın dağılımının günümüz koşullarına uyarlanması ve piyasalaştırılmasıdır. Bu tasarı daha önce çıkartılmış olan elektrik, doğalgaz, kömür, petrol ve LPG yasalarıyla ve EPDK gibi düzenlemelerin yetersizliğinin de bir çeşit itirafıdır. Değerli milletvekilleri, ülkemiz enerji tasarrufu ve yenilenebilir enerji kaynakları bakımından büyük bir potansiyele sahiptir. Çağdaş küresel enerji politikalarına uygun olarak kalan hidroelektrik potansiyelin iyi değerlendirilmesi ve doğru adımların atılması gerekir. Yenilenebilir enerji kaynakları 2000 yılı rakamlarıyla küresel enerji talebinin yalnızca %1'ini karşılarken Bu rakamın 2025 yılında %6'ya, 2050'de %12'ye ulaşacağı öngörülmektedir. Bu çerçevede önergemize konu olan 24. madde inşa edilecek hidroelektrik santrallerinin su tutma alanında kalan demiryollarının güzergahlarının kamulaştırma bedeli karşılığında değiştirilmesini içermektedir. Ancak bu tek başına hiçbir anlam taşımamaktadır. Enerji politikaları sadece ekonomiye hizmet etmekle kalmamalı. Çevreye ve gelecek kuşakların haklarına da sahip çıkmalı. Allah'ın bahşettiği doğa korunmalı. Sosyoekonomik ve demografik yapı etkileri de değerlendirilmelidir. Kamu varlıklarının yanı sıra tarım ve orman arazileri ile tarihi ve kültürel zenginlikleri ve yaşam biçimi üzerindeki etki yerel ve bölgesel ölçekte gözetilmelidir. Demiryolu güzergahı gibi tarihi ve kültürel varlıkların karayollarının taşınabilirliği alternatifi de değerlendirilmelidir. Bu hassasiyetlere yalnız hidroelektrik santralleri için değil, rüzgar, güneş, jeotermal ve kömüre dayalı termik santraller konusunda da ihtiyaç duyulmaktadır. Aksi halde doğanın dengesi bozulacak, stratejik ürünlerden temiz su ve gıda sıkıntıları yaşanacaktır. Bunun için de en başta doğaya ve insana saygı duyan bir zihniyete ve hükümete ihtiyaç duyulmaktadır. Böyle bir düzenleme her türlü telafisi mümkün olmayan doğa ve çevre tahribatının yasal güvence altına alınması demektir. Ne yazık ki mesele kalkınma olunca gerisi teferruat oluyor. Dağıtım kanallarının iyileştirilmesi ve tasarruf bilincinin geliştirilmesi olmazsa olmazdır. TRT payı hariç, TRT payının sanayicinin yükü, kayıp kaçakta tüketicinin yükü olmaya devam etmektedir. Bu işin külfeti doğaya ve insana, nimeti ise rantçılara ve yandaşlara düşecektir. Bu duygularla önergemizin kabulünü diliyor.
Teşekkür ediyorum.